Biry Ön Muhasebe Programı ile tüm cari hareketleri listeleme ve yeni cari hareketi ekleme. Kullanıcı adı ve şifrenize giriş yaptıktan sonra sol ana menüdeki Cari menüsü altından Cari Hareketler menüsüne gelin. Açılan sayfada tüm cari hareketleriniz listelenecektir. Yeni bir cari hareketi eklemek için sağ alt köşedeki Yeni Cari Hareketi butonunu kullanabilirsiniz. Borç dekontu, alacak dekontu, virman fişi, açılış fişi kriterlerinden ihtiyacınız olanı seçin. Biz bu videoda örnek olarak borç dekontu ekleyeceğiz. Açılan sayfadaki sarı alanların doldurulması zorunludur. Örnek olarak yeni bir borç dekontu ekleyelim. İlgili alanları doldurduktan sonra sağ alt köşedeki Kaydet butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. İşlemin başarılı olmasının ardından sağ üst köşede size bir bildirim gösterilir. Tüm cari hareketleriniz arasından ihtiyacınız olan hareketi bulmak için tarih, fiş no, fiş türü, cari adı, özel kod, borç, alacak kriterlerinden ihtiyacınız olanı seçin. Örnek olarak az önce eklediğimiz cari hareketini arayalım. Az önce eklemiş olduğumuz cari hareketi bu şekilde gösterilmektedir. Arama filtrelerinin içerisindeki çarpı işaretine basarak ilgili alanı temizleyebilir, tüm cari hareketlerinizi yeniden listeleyebilirsiniz.